Avustralya'nın en ilginç savaşlarından biri, düşmana karşı değil, kuşlara karşıydı. bin dokuz yüz otuz ikide Büyük Buhran'ın etkileriyle mücadele eden Avustralyalı çiftçiler, tarlalarına saldıran dev emu sürüleriyle baş edemeyince orduyu yardıma çağırdı. Hükümet, ağır makineli tüfeklerle donatılmış askerleri bu devasa kuşları durdurmak için görevlendirdi. Ama işler pek de planlandığı gibi gitmedi. Emular inanılmaz hızlıydı ve kurşunlardan ustalıkla kaçabiliyorlardı. Askerler binlerce mermi harcadı ama kuşlar sanki savaş taktikleri biliyormuş gibi dağılıp tekrar bir araya geliyor, makineli tüfeklerden kaçıyorlardı. Hatta bazı emular vurulmalarına rağmen kaçmaya devam etti. Birkaç hafta süren bu garip savaşta askerler sadece birkaç yüz emuyu öldürebildi ama on binlercesi hala tarlalarda dolaşıyordu. İkinci bölüm için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.